Evet, şimdi başlıyoruz. Write the time. Saatleri yaz. Normalde bazı öğrenciler diyor ki öğretmenim neden S getirmediniz? Bu uncountable bir şey olduğu için times yazamayız. Write the time. Saatleri yazınız. Saat 2'yi 5 geçiyor. Nasıl yazacağım saat 2'yi 5 geçiyor? Öncelikle dakikayı yazıyorsunuz. Tabii öncelikle it is'i koyalım. It is. Dakikamız ne? 5 geçiyor. 5 ne demek? 5. Geçelerde ben past kullanıyorum. Past. Sonra da saati yazıyorum. To. Bu kadar. Çok basit değil mi? Önce dakika yazıyoruz her zaman. 7'yi 45 geçiyor. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ben bunu iki şekilde söyleyebilirim. Ama genellikle öğretmenin kabul ettiği şey şu. 7'yi 45 geçiyorsa bakın 30'dan sonra. Saatlerimiz 30'dan sonra kala oluyor. 31, 45, 50 bunlar kala oluyor. Şimdi 7'yi 45 geçiyorsa 8'e 15 dakika kalmış. Yani 8'e çeyrek var. O zaman ne diyeceğim? It is. Bunun yerine ben ne diyeceğim? 8'e bu 15 dakika kalmış. Quarter yani 15'e biz çeyrek olduğu için quarter diyoruz. Quarter. Ama kala olduğu için quarter to 8'e olduğu için 8. 8'e çeyrek var. Okey. Şimdi 11.30 en kolayı bu. İngilizce'de 30 yani tam yarısı, 60'ın yarısı. Half 30 yani yarım demek. O zaman ben ne diyeceğim? It is. Öncelikle 30'u yazacağım. Siz buraya 30 da yazabilirsiniz ama en çok kullanın half geçe olduğu için half past 11, 11. Sonra da saati yazacağım, bu kadar. 8'i 25 geçiyor. Bakın 25. Önce dakikayı yazacağız. Hemen it is yazdım. It is 25, 25. Öğretmenim neden 20 demediniz? Yabancılar arkadaşlar genellikle 20 der. 20'ye biz ne diyoruz? 20. 25 past. Tabii ki de 8. Belki de okuldaki hocalarınız kızabilir. O zaman 20 diyorum. 9.50 geçiyorsa ona 10 dakika kalmış. O zaman ne diyeceğim? It is. Hani 50 geçiyorsa ona 10 dakika kalmış. It is 10. Kalalarda to kullanıyorum. Kaça? 10 to 10. İşte bu kadar. Burayı anladık mı? Evet, orayı anladıysak şimdi bu bölümümüz var. B. Write the time. Saatleri yazınız. Ha, birincisinde diyor ki what time is it? What time is it? It is five past three. Şimdi biz yazarken önce ne yapmıştık? Dakikayı yazmıştık. Sonra da saati yazmıştık. Şimdi tam tersten. Saat burada ne? 3'ü 5 geçiyor. O zaman ne diyeceğim? 3, 0, 5. Yani 3'ü 5 geçiyor. Yani 0, 3, 0, 5. Yani saat 3'ü 5 geçiyor. Yani tabii ki de biz buna AM dersek gece 3, PM dersek öğlenden sonra 3 oluyor. Ama 3.05.
Okay, it is 20 past 7. Past olduğu için geçe. Saat 7 olduğu için 7'yi kaç geçiyormuş? 7'yi 20 geçiyor. Okay. It is quarter. Bakın bu E yazmak zorunda değilsiniz. It is quarter to 10. Ona kaç dakika kalmış? Bakın to kala olduğu için. Ona 15 dakika var. Yani saat 9'u 45 geçiyor. Yani 9.45 diyeceğim. It is half past 11. Past geçe. Half yarım 30 olduğu için 11 30. It is 10 to 6. 6'ya 10 var. Yani saat o zaman ne? 5'i 50 geçiyor. 5'i 50 geçiyor. Unutmayın, AM dersem farklı, PM dersem farklı oluyor. Okey. Diyelim ki mesela saat 8. Siz buna 8 AM derseniz sabah 8, 8 PM derseniz akşam 8. Bu bölüm de bizim için çok önemliydi. Evet, şimdi C bölümümüz var. True or false. Bakalım acaba hangi saatimiz yanlış, hangisi doğru? 7.30. What time is it? Saat kaç? 7.30. Bakalım, it is half past seven. E doğru. True. 11 15 geçiyor. It is A koyabilirsiniz ya da koymayabilirsiniz. It is quarter to 11. Yani it is quarter to 11. Yani 11'e 15 var demek ama bu 11 15 geçiyor. Yani false. 5'i 40 geçiyor. Yani 6'ya 20 var. It's 20 to 6. Yes, true. 3'ü 5 geçiyor. It is 5. Önce dakika söylenir. Past 3. Evet, true. 9.50 geçiyorsa 10'a 10 var demek ama bu saatimiz 10'u 9'u 10 geçiyor. Yani false olacak. Okay. Listening bölümümüz var. Listening part. Şimdi öncelikle ben burada size bir şey dinleteceğim. Sonra siz yani true ve false koyacaksınız. Listen to the text. Bir tane metin dinleteceğim. Önce bir defa dinleyelim bakalım.
Hello, I'm Emma. I have a lot of friends. Their routines are like this. Elif gets up at 7 o'clock every morning. Mert goes to the swimming course at 11:15. Deniz watches TV at 6:30 in the evening. Selin reads a book at 10 to 9. Arda goes to bed at 9:45. Hello, I'm
Okey, biz burayı anladık mı? Şimdi bir defa daha dinleteceğim. Şimdi Elif gets up 8 o'clock. Yani her sabah 8'de mi uyanıyor? Bakalım.
Emma.
I have a lot of friends. Their routines are like this. Elif gets up at 7 o'clock every morning.
7 diyor.
Mert goes
Burası 7 diyor ama burada 8 var. O zaman ne olacak? False olacak. Şimdi Mert yüzme kursuna gidiyor mu? Quarter past 11. Yani 11'i 15 geçe.
to the swimming course at 11:15.
Aynısını söyledi. Doğru, true, yes. Şimdi Deniz acaba televizyon izliyor mu? In the morning, sabahları.
Deniz watches TV at 6:30 in the evening.
Evening diyor, akşamları. O zaman bu false. Bakalım Selin okuyor mu? Yani 9'a 10 kala kitap okuyor mu?
Selin reads a book at 10 to 9.
10 to 9.
Arda
Evet, bu da doğru. True. En sonuncusu.
goes to bed at 9:45.
Ah, quarter to 10. Quarter to 10. Yani 10 da zaten yatağa gidiyor. Bu da zaten true olacak. Okay. Şimdi listen to the text. Metni tekrar dinleyeceğiz. Ve doğru zamanların, şu S koymama gerek yok. Doğru zamanların altına öğrencilerin isimlerini yazacağım. Hadi bakalım başlayalım.
Hello, I'm Emma. I have a lot of friends. Their routines are like this. Elif gets up at 7 o'clock every morning.
Seven duydum. O zaman bu kim? Elif olmayacak mı? Bakın ben buraya Elif yazıyorum. Yes.
Mert goes to the swimming course at 11:15.
Quarter past 11. Bu kim olacak? Mert olacak değil mi? Mert.
Deniz watches TV at 6:30 in the evening.
Half past six diyor. Bu Deniz olacak. Bunu da koydum.
Selin reads a book at 10 to 9. Arda
10 to 9. 10 to 9 kim oluyor? Tabii ki de 8'e 50 geçe Selin oluyor.
goes to bed at 9:45.
Quarter to 10, bu da zaten Arda oluyor. Okey, bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Buna benzer çok fazla video paylaşacağım. I love you.